Merhaba arkadaşlar. Şu anda Lojistik Regresyonun 3. bölümünden bahsedeceğim. Konularımızı burada görüyorsunuz. Kayıp fonksiyonumuz yani maliyet fonksiyonumuz, lojistik regresyon ve ileri yayılımın gösterilişi yani forward propagation'ın gösterilişi, sonra gradient alçalma yani gradient descent algoritmasına ve en sonunda da kaynakları göreceksiniz. Gerçi yani kaynakları göstermeyi pek düşünmüyorum. Kaynakları aslında PDF olarak zaten bunları da paylaşacağım. Kaynakları aslında o kısımda göreceksiniz. Yani bunu söyleyebilirim. Kaynakları şu anda görmenizin pek bir anlamı yok. Mühim olan bilgiyi almak. Bütün ders konuları bittikten sonra, uygulamasını yaptıktan sonra size bunu bir PDF olarak da paylaşacağım kodlarıyla birlikte. Orada da kaynakları zaten görürsünüz. Evet, şimdi kayıp ve maliyet fonksiyonundan bahsedelim. Loss, cost fonksiyonu, cost function. Lojistik regresyondaki kayıp maliyet fonksiyonuna baktığımızda işte doğruluk olasılığının işte yüksek olması, yani daha bir önceki derste bir maksimum log likelihood'un hesabını yapmıştık. Yani doğruluk olasılığının yüksek olması kaybın bir o kadar düşük olmasını, yani düşük olması da kaybın yüksek olmasını sağlar. Yani biraz yanlış bir terim kullanmış gibi gözüküyorum ama öyle değil. Yani doğruluk olasılığının yüksek olması kaybın düşük olmasını, doğruluk olasılığının düşük olması da kaybın yüksek olmasını sağlamakta. Bizim de zaten aradığımız şey doğruluk olasılığının yüksek olması ve bununla birlikte kaybın da düşük olması. Bunun için aslında kullandığımız kayıp fonksiyonu tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi maksimum likelihood fonksiyonunun toplama işlemiyle göre tersini almak. Böylece yani maksimum, yani bir ihtimali maksimize edeceğimize göre bir o kadar da kaybımızı minimize ederiz. Dolayısıyla bunun toplama işlemine göre tersini aldıktan sonra istediğimiz kayıp fonksiyonunu da elde ediyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi işte y'nin 1 olduğu durumda eksi log hx, y'nin 0 olduğu durumunda 1 eksi hx log'la birlikte, yani log'un içerisinde. Aslında bunları yine <laughs> topladığımız zaman aslında yani şu anda gördüğünüz gibi tıpatıp aynı, tek başında eksi durumu bulunmakta. İşte eksi yani negatif kısmı bulunacak tek başına. Yani 1 bölü m de olması gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam ama neyse hani sorun değil o. Yani mühim olan o katsayısı, yani çok mühim bir şey değil. Burada işte tamam. J omega eşittir işte 1 bölü m. Burada cost fonksiyonunun kendisini koyuyoruz. Ve bu bize aslında bunun mertebesinde kayıp fonksiyonumuzu bu şekilde gördüğünüz gibi veriyor.
Burada hani zaten yanlışlık, yani pek yanlışlık olduğunu söyleyemem ama doğrusunu söylemek gerekirse, çünkü ya yanlışlık var. İ birden başlamayacaktı. İ sıfırdan başlayacaktı da yani dediğim gibi bunları çok kafaya takmayın. Bunlar kafaya takılacak şeyler değil. Nihayetinde hani bunu sıfırdan başlatırsın m'e kadar. Yani pek bir sorun olmaz bu. Yani kimse hani bunu kafaya takmaz. Yani mühim olan buradaki mantığı almak. Ama bunların sıfır olması gerekiyordu. Yani haberiniz olsun. Şu i'lerin sıfırdan başlaması gerekiyordu. Her neyse, işte bu bizim kayıp fonksiyonumuz olarak karşımıza çıkmakta. Bu bizim maksimum likelihood fonksiyonumuzdu. Bunun tersini aldık ve bütün veri gözlem sayısına böldüğümüzde ve ortalama olarak bir kayıp fonksiyonu elde ettik. Bu kayıp fonksiyonunun kendisine logaritmik kayıp, log loss denmekte ya da hani makine öğrenmesinde log loss diyorlar genellikle. Yani logaritmik kayıp diyorlar. Fakat derin öğrenme, yani yapay sinir ağlarına girildiğinde de binary cross entropy denmekte. Binary cross entropy fonksiyonu denmekte. Belki aşina olmuşsunuzdur TensorFlow'un içerisinde. Orada da bayağı kullanılıyor. Yani sınıflandırma yapıldığında son final layer, hani final layer, hani son etiket sigmoid olarak işaretlenirken kaybın kendisini de binary cross entropy olarak ikili sınıflandırmada yapay sinir ağlarında kullanıyorsunuz. İşte bu altında yatan şeyler bunlar. O yüzden de yani lojistik regresyon çok önemli bir durumda yani bizim için. Ve bunun fonksiyonunu gördüğümüzde ben size aslında burada bir maximum likelihood'un fonksiyonunu hani bir önceki derste çizmiştim. Şöyle bir durumda yer almaktaydı. Tam tersi hani konkav durumdaydı. Omega'nın aşağısında hani tam negatif olacak şekilde ve biz onu gradient descent ile maksimize etmiştik. Fakat burada da onun tam tersi, eksilisini alacağız. Ve bunun eksilisini aldığımızda zaten elde edeceğimiz grafik şu anda gördüğünüz gibi başında eksi 1 bölü m katsayısı var sadece. Çünkü onun haricindeki her şey yerli yerine oturmuş vaziyette. Doğru. Bizim amacımız bu fonksiyonu minimize etmeye çalışmak. Şimdi bunu bir de ileri yayalım. Tabii şu noktayı da tabii görelim yani en azından. Şu bizim amacımız bu noktayı tespit etmeye çalışmak. Bir de şimdi bu ileri yayılımı görelim. Yani forward propagation'ı ve bundan sonra da gradient alçalma algoritmasına bakalım ki zaten çok bir şey yapmayacağız. Ondan sonra da bitecek zaten her şey. Yani bitireceğiz teori kısmını. Şimdi ilk başta bizim bu kolonlarımız bulunmakta. X0, x1, x2, işte xn'e kadar ya da xm'e kadar hani Pardon, xn'e kadar, evet doğru. Xn'e kadar devam etmekte. Burada bunların hepsinin bir ağırlık değerleri bulunmakta. İşte omega 0, omega 1, omega 2, omega n'e kadar. Bunların hepsi toplanıyor. Toplandıktan sonra bir aktivasyon fonksiyonuna giriyor ki bu da sigmoid fonksiyonu. Bundan sonra elimizde aldığımız bir y pred yani şapka değerine işte bir ihtimal olarak değerlendiriyoruz ve diyoruz ki işte bu aktivasyon fonksiyonunun 0.5 ve 0.5'ten büyük olmasına 1, 0.5'ten küçük olmasına ise 0 diyoruz ve bununla birlikte bir çıkarım yapıyoruz. Şu anda da zaten burada gördüğünüz gibi. Tabii şuradaki x0'ın da bir vektörü olduğunu tekrar hatırlatayım. Haberiniz olsun. Hani onu da unutmayın. Şimdi gradyenik alçalmaya bakalım. <laughs> Aslında yapılacak çok bir şey olmadığını söyleyebilirim. <laughs> Çünkü amacımız logaritmik kaybı minimize edecek uygun ağırlık bileşenlerini tespit edebilmek. İterasyon içerisinde omega bileşenini gradyenik alçalma olmasından dolayı çıkartmak kaydıyla kayıptan kaybın kısmi türevini alarak azaltı azalta öğrenme oranına göre azaltı azalta en uygun omega bileşenlerini tespit etmeye çalışmak. Peki mesela şimdi burada bizim kayıp fonksiyonumuzu bir önceki derste biz ne yapmıştık? Y eksi yani hx çarpı x, y olarak karşımıza çıkmaktaydı. Yani şu anda burada gördüğünüz gibi. Zaten bunun kendisini de direkt burada yerine koyduğumuz zaman aslında tabii bir eksi 1 bölü m de bulunmakta. Şu sonuçta küçük L omega V geçen derste görmüştünüz. J ve omega'ya göre de eksi 1 bölü m katsayısı başında bulunuyor. Ve başına bunu ile getireceğiz. Ondan sonra hani bu pozisyona geldikten sonra da gradyenik alçalma algoritmasını tamamlamış olacağız. Yani iterasyon içerisinde şu halde olduğunu görmeniz gerekmekte. Yani en son şu hale geliyor ki zaten gördüğünüz gibi hiçbir farkı yok. Gradyenik alçalma algoritmasında regresyon, lineer regresyondan hiçbir farkı bulunmamakta. Bunu aslında vektörleştirebilirsiniz. Bunu x transpozu tekrar buraya başına alabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda buraya yazdığım gibi hani algoritma lineer regresyon ile aynı olmasına rağmen hipotezimiz non-lineer durumda. Yani lineer olmayan bir fonksiyon durumunda. Dolayısıyla ve aynı zamanda kayıp fonksiyonumuz da farklı. Bunları da tabii bilmeniz gerekmekte.
Buna devam ettiğimiz zaman gradiyentlik alçalmayı şimdi vektörleştirerek gösterelim. Hatta bir genel formülizasyonları yazalım ve ondan sonra da dersimizi kapatalım. Hx'imizin kendisi sigmoid çarpı x çarpı omega. Buradaki x bizim matrisimiz, omega bizim ağırlık vektörümüz. Hx'imizin aslında kendisi bu aktivasyon fonksiyonunu, bu sigmoid fonksiyonunu burada görmektesiniz zaten. Sigmoid aktivasyon fonksiyonuna girdikten sonra hx'in 0.5 ve 0.5'ten büyük olduğu durumların 1, 0.5'ten küçük olduğu durumların 0 olduğunu söylemiştim. İsterseniz o threshold'u 0.5'ten daha fazla, 0.5'ten daha küçük yapabilirsiniz. Fakat bu F1 skoru denen skorun o doğruluğunu ya da yanlışlığını etkileyebilir. Durumuna göre değişir tabii bunların yani. Veri setine göre bakmak gerekli bir mantık yürüterek. Fakat F1 skorunu size şu an anlatmadım. Dolayısıyla yani onu kafanıza takmanıza gerek yok. 0.5'i threshold olarak görebilirsiniz. Kayıp fonksiyonumuz şu anda burada gördüğünüz gibi. Burada kayıp fonksiyonu aslında burada bunu da vektörleştirebiliyoruz. Haberiniz olsun. Galiba evet, yanlış hatırlamıyorsam bunların ikisini beraber çarpacaksak bir skaler değer buradan çıkması gerekiyorsa galiba y'nin burada transpozunu alacaktık ve aynı zamanda bir eksi y'nin de burada y'nin de transpozunu alacaktık. Yani bunu aslında vektörleştirme imkanımız da bulunmakta. Ondan sonra NumPy sum yaparak konuyu kapatıyoruz zaten hani kayıp fonksiyonunu elde ederek. Omega bir şey vektörümüze baktığımızda, hani ağırlık bir vektörümüze baktığımızda size lineer regresyonla tıpatıp aynı. Tek farkı buradaki hipotez değerinin farklı olması. Tek farkı bu aktivasyon fonksiyonunun verdiği etki. Ağırlık bileşenleri de burada gördüğünüz gibi. Doğrusunu söylemek gerekirse bütün her şey bu kadar. Burası binary cross entropy. Burası ağırlık bileşenlerinin vektörselleştirilmiş hali. Bunların hepsini teker teker uygulama içerisinde yapacağız. İki tane belki bir CSV dosyası koyabilirim. Bir tanesinde çok basit bir şekilde yüksek oran alırken diğer ikisinde %70, %75 doğruluk aralığında bir sınıflandırma seti koyabilirim. Yani başka bir veri seti daha koyabilirim. Ama sonuçta ikisinde de kendi yazdığımız kodda bu doğruluk oranını alacağız ve tabii ki aynı zamanda bu sefer kütüphane kodlarıyla da karşılaştıracağız scikit-learn'ın içerisinde. Evet, lojistik regresyonun teori kısmı bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.